Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doktor Kemal Aslan. Bugün size A S T değerini nasıl düşürürsünüz onu anlatacağım. Bunu genellikle bana askeri lise sınavına giren arkadaşlar soruyor. İşte bu değerin hafif yüksek olmasını arkadaşlar biliyorsunuz okula alınmayıp daha sonra tekrar sınav istenebiliyor. Tabii yüksek A S T'nin e, nedenini araştırması lazım. E, sağlığımız için bu testin normal seviyelerde olması gerekli. Çünkü yüksekliği bir sıkıntıyı gösterebilir. Şimdi size arkadaşlar kısaca bu A S T neden yükselir onu anlatayım. Ana nedenlerini söyleyeyim. Daha sonra da bu A S T değerini hızlı bir şekilde nasıl düşürürüz, ne yapmamız lazım onu konuşalım. A S T ne arkadaşlar? A S T başlıca karaciğerde bulunan bir enzim. Vücutta bir takım fonksiyonları var. Onun dışında kalpte, pankreasta, böbrekte, kaslarımızda ve kırmızı kan hücreleri yani eritrositlerde de olan bir enzim. Dolayısıyla bu saydığım organlarda bir hasar, bir yaralanma, zedelenme olursa arkadaşlar buradan sızan A S T enzimi kana geçip kanda yüksek sonuçlara yol açıyor. Dolayısıyla bu saydığım bütün organların hastalıklarındaki en başta nedir? Karaciğer ve safra hastalıklarında A S T artar. Şimdi kan testi yapıldı. A S T seviyeniz yüksek çıktı. Genellikle kırk ya da işte ellinin üzeri yüksek sayılır. Ne kadar yüksekse tabii hasarın şiddeti o kadar fazla demektir. Bu A S T değerini hızlı bir şekilde nasıl düşürürsünüz? Şimdi öncelikle arkadaşlar ne yapacaksınız? Zaten bir doktora gideceksiniz. Bu A S T yüksekliğine genellikle dahiliye uzmanları bakar, gastroenteroloji uzmanları bakar, onlar araştırır. Gerekliyse tedavinizi, diyetinizi düzenler. Peki siz ne yapabilirsiniz? Şekersiz Türk kahvesi içeceksiniz arkadaşlar. Bu ne işe yarar? Yapılan çalışmalarda bunun diyabetten, kardiyovasküler yani kalp hastalıklarından ve karaciğer hastalıklarından koruduğu gösterilmiş. Mesela günde iki, üç hatta dört fincan kahve içmenin karaciğer sirozundan yüzde otuz sekiz, karaciğer hastalıklarından uzun dönem yüzde kırk bir oranında koruma sağladığı görülmüş. Onun için e, A S T yüksekliğiniz varsa günde üç hatta dört fincan şekersiz Türk kahvesi içebilirsiniz. Evet. Düzenli egzersiz ve en iyisi günde yarım saat hafif tempolu koşu arkadaşlar insülin direncinizi azaltır. Karaciğer yağlanmasından, karaciğer hastalıklarından, kalp hastalıklarından korunmanıza yardımcı olur. Fazla kiloluysanız bunu vereceksiniz. Böylece karaciğer enzimleriniz zaten düşecektir. Sağlığınız yerinize gelecektir. Bunu tabi diyetle ve sporla yapacaksınız.
Folik asit tableti alacaksınız arkadaşlar. Folik asit sığır karaciğerinde, yani bildiğimiz karaciğerde, ıspanakta, börülcede, kuşkonmaz, brüksel lahanası, marul, avokado gibi gıdalarda bol bulunan bir nedir? Vitamindir. Bu vitamin arkadaşlar karaciğerinizi korur. Karaciğer yağlanması, siroz vesaire onlardan korunmanıza yardımcı olur. Bunun tabletleri var. Tabletlerinizi de alabilirsiniz ya da işte bu saydığım gıdaları tüketebilirsiniz ki folik asit seviyeniz yüksek olsun. Karaciğer enzimleriniz yükselmesin diye. Sağlıklı besleneceksiniz arkadaşlar. Alkol, gazlı içecek, şekerli içeceklerden uzak duracaksınız. Bol bol tahıl, yeşil sebze tüketeceksiniz. Gereksiz ilaç almayacaksınız arkadaşlar. Özellikle bu ağrı kesiciler, asetaminofen türü ya da işte gereksiz demir kullanımı, gereksiz vitamin kullanımı, bunlar A vitamini özellikle karaciğeri ne yapar? Yağlandırır. Ve size arkadaşlar üç tane takviye söyleyeyim. Bunlardan biri deve dikeni. Deve dikeni arkadaşlar silmarin denen bir kimyasal içeriyor. Bu güçlü bir antioksidan, antiinflamatuar, karaciğer hücrelerinin yeniden e, rejenere olmasını, yani toparlanmasını sağlıyor. Karaciğeri güçlendiriyor, enzimleri düşürüyor. Bunun tabii birçok kapsülleri var, ticari preparatları var. İyi bir markadan alıp günde dokuz yüz miligram kadar sabah öğle akşam kullanabilirsiniz. Bu oldukça yararlı bir bitki. Bir diğer takviyeniz ne arkadaşlar? Zerdeçal. Bu zerdeçal körüde bol miktarda bulunan bir baharat. Zerdeçalda arkadaşlar kurkumin denen bir bileşik var. Bu da deve dikeni gibi çok güçlü bir antioksidan, antiinflamatuar, birçok kanserden, hatta bunama, Alzheimer'dan koruyor. Karaciğer hücresini tekrar ne yapıyor? Yeniliyor. Bunda birçok işte tableti var, kapsülü var. Bunu da alıp günde üç gram kadar üç ay boyunca rahatlıkla kullanabilirsiniz. Size son önerim ne arkadaşlar? Maydanozun suyu. Maydanozda arkadaşlar flavonoidler, tokoferoller, karotenoidler, e, bol miktarda C vitamini var, potasyum var, demir var. Dolayısıyla maydanoz arkadaşlar çok güçlü bir antioksidan, antiinflamatuar, karaciğerinizi ve birçok hücrenizi korur, yeniler. Maydanozun suyunu hazırlayıp günde iki bardak rahatlıkla içebilirsiniz. Bu da enzimlerinizi düşürür. Evet. A S T'yi kısaca öğrendiniz arkadaşlar. Bir enzim, birçok hücrede olan bir enzim. Maksimum üst sınırı kırkı elliyi geçmemesi lazım. Geçtiği zaman genellikle karaciğer safra hastalıklarını, bazen pankreas kas hastalıklarını gösterebiliyor. Kandan bakılan bir test yüksek olduğu zaman bir dahiliye uzmanına gidiyorsunuz ve saydığım önerileri uygulayarak ne yapıyorsunuz? Enzim seviyenizi düşürüyorsunuz. Evet. Bu videomuzda böyle arkadaşlar. Bana videonun altından ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.